Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sevilay Özel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün de harika bir temizlik videosuyla sizlerle birlikteyim. Sararan, yağlanan veyahut da vücut yağı çıkan yastık kılıflarındaki sarımtırak lekeleri nasıl çıkarırız? Onunla ilgili bir paylaşım hazırladım. Umarım beğenirsiniz ve lütfen beğenirseniz de sevdiklerinizle sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı ihmal etmeyin diyorum. Hemen ben gördüğünüz gibi şöyle genişçe bir leğenin içerisine deterjanlarımı, kullandığım ürünleri koydum. Sararan yastıklarımı güzel bir şekilde içine yerleştiriyorum ve bastırıyorum. Yaklaşık 2 saat kadar beklettim. Gördüğünüz gibi sapsarı suyu çıktı. Hemen çıkarıp sıktım. Çoğusu gitmiş ama yine makinede yıkamadan olmaz tabii ki. Makinede de şöyle bir yüksek derecede yıkayıp iyice bembeyaz, kar beyazı çamaşırlarım olsun istiyorum. Sevgili arkadaşlar, bu arada hangi tür pratik bilgi istediğinizi, hangi konularda bilgi istediğinizi bana yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre videolar hazırlarım. Çok fazla temizlik videosu isteyen yorumlarınız geliyor. Onları değerlendirmek adına da elimden geldiğince taleplerinize cevap vermeye çalışacağım. Bu arada makineme deterjanlarımı, yumuşatıcımı da koydum. Biraz önce de söylediğim gibi açıklamalar bölümünde ve yorumlarda ayrıntılı olarak malzeme listesini yazacağım. Oradan faydalanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kar beyazı gibi oldu. Hiçbirinde hiçbir sarılık kalmadı gördüğünüz gibi. Şimdi içinin elyaflarını dolduracağım ve mis gibi yastıklarımız oldu. Bugünlük de benden bu kadar. Bir başka paylaşımda görüşene dek her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.